Ne dedin sen? Bir dakika, duyduklarıma inanamıyorum.
Karşıdaki insan için sinir bozucu oluyor ama bu durum. Devam et. Ve böyle onu tiye alacak şekilde bakıyorum. Hı hı. Ben bile kendime uyuz oldum. <laughs>
Daha başka var mı? Aynen. Bakışlarımla döverim. Döverim.
Her yani oradaki nefes alıp veriş neyse onu da anlamam. Hiç anlamam ama yapıyoruz yani. En çok da bir şey sinirlendiğim zaman susarım ve sigara yakarım yani. Hiçbir şekilde ilgilenmem onunla.
Ben bu konuda Nirvana'yım zaten. Sinirlenince böyle gözüm hiçbir şey görmüyor. Gözüme perde iniyor. Ne? <laughs> Triplere falan giriyor. Böyle yapıyormuşum. Kullanıcılar seni özlemiştir.
Merhaba.
Ocaktan atıldım. Artık korkma, titre.
Ben sinirlenince mimiklerimde bir değişme olmuyor ama <laughs> diş tellerim ağzımdan çıkıp gidip sinirlendiğim kişiye iki tane tokat atıp geri geliyor.
Verdiğim para elli lira mı?
Ay ben gülerim. <laughs>